Herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bir güncel mevzuat bilgilendirmesiyle Mentor Gümrük Müşavirliği olarak karşınızdayız. on beş on iki tarife pozisyonunda yer alan ayçiçeği tohumu yağı isimli ürünün gümrük vergisinde indirime gidildi. Resmi gazetede yayımlanan karar ile on beş on iki on bir doksan bir çift sıfır çift sıfır gitibinde yer alan ayçiçeği tohumu yağı isimli ürünün yüzde otuz altı olan gümrük vergisi oranının yüzde üç olarak uygulanmasına ve söz konusu ürünün ithalatında Kosova hariç olmak üzere otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar gümrük vergisiyle bile birlikte yüz kilogramına altı euro olarak ve bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren de yüz kilogramına yirmi sekiz euro olarak toplu konut fonu uygulanmasına karar verildi. Yukarıda da görebileceğiniz gibi gümrük vergisi oranı diğer ülkelere yüzde üç olarak uygulanacakken Kosova'ya bunun istisnası olarak yüzde sıfır olarak gümrük vergisi uygulanacaktır. İhracat genelgesinde değişiklik yapıldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın iki on iki bin yirmi tarih ve beş yüz kırk bin yedi yüz iki sayılı yazısı ile ihracat genelgesinin peşin döviz başlıklı altıncı maddesinde değişiklik yapılmıştır. Bilindiği üzere bu madde uyarınca peşin bedel karşılığı ihracatın yirmi dört ay içerisinde yapılması zorunludur. Peşin döviz karşılığında yirmi dört ay içerisinde ihracat yapılmaması veya bu süre içerisinde peşin döviz tutarının tamamının tek seferde iade edilmemesi durumunda bu tutar kambiyo mevzuatı açısından prefinansman kredisi hükümlerine tabidir. Yapılan değişiklikle konuya ilişkin bir istisna getirilmiştir. Buna göre yirmi dört ay tamamlanmadan önce indirim, iskonto veya malda bozulma gibi haklı sebeplerin bulunması ve bu durumun ihracatçı tarafından peşin bedelin transfer edildiği ya da getirildiği bankaya sözleşme ve kesin satış faturasında yapılan değişiklikle tevsik edilmesi halinde peşin bedelin tevsik edilen tutar kadar kısmının iade edilmesi mümkün olacaktır. Bu durum dışında kalan kısım iadelerde kısmi iade tarihinde söz konusu peşin bedel prefinansman hükümlerine tabi olacaktır. Bir diğer konumuz ikincil işlem görmüş ürünün katı ithalatı halinde menşeine göre İ G V'ye tabi olup olmadığı hakkında bir yazı yayınlandı. Dahilde işleme izin belgesi kapsamında üçüncü ülkelerden ithal edilen ham maddelerin ciddi bir üretim prosesinden geçirilerek işlenmesi sonucu elde edilen gerek işlem görmüş gerekse ikincil işlem görmüş ürünün Türk menşeli olduğunun mütalaa edildiği ve Gümrük Kanunu'nun yüz on beşinci maddesi kapsamında katı ithalata dönüştürülmesi halinde ilgili ilave gümrük vergisi kararının üçüncü maddesi gereğince ilave gümrük vergisi tahsil edilmemesi gerektiğinin düşünüldüğü belirtilmekte ve konunun bakanlığımızca değerlendirilmesi istenmektedir denilmiştir.
İkinci işlem görmüş ürünlerde ilave gümrük vergisi alınıp alınmayacağı hususuna ilişkin olarak İthalat Genel Müdürlüğü'nden alınan yazıda özetle ikinci işlem görmüş ürünlerin serbest dolaşıma girişinin sağlanmasına ilişkin ilgili mevzuatın dört yüz yetmiş dört sayılı gümrük giriş tarife cetveli hakkında kanun çerçevesinde bir gümrük vergisi olan ilave gümrük vergisi hakkında da tatbik edilmesi gerektiği bildirilmiştir. Yani görüldüğü gibi ilave gümrük vergisi de bir gümrük vergisi olduğundan serbest dolaşıma girişinde bu verginin de dikkate alınması gerektiği bildirilmiştir. İlave gümrük vergisine ilişkin kararların ikinci maddesinde bu karar kapsamı ilave gümrük vergisi hakkında gümrük vergisinin tabi olduğu usul ve hükümler uygulanır. Üçüncü maddesinin birinci fıkrasında ekli tabloda yer alan ve atere dolaşım belgesi eşliğinde ithal edilen Avrupa Birliği ve Türk menşeli olmayan eşyadan diğer ülkeler sütununda belirtilen oran üzerinden ilave gümrük vergisi alınır. Ancak Türkiye'nin taraf olduğu serbest ticaret anlaşmaları çerçevesinde, buna bir örnek vermemiz gerekirse Güney Kore ile yaptığımız serbest ticaret anlaşmasını verebiliriz. Ve bir çapraz menşe kümülasyonu sistemine dahil ülkeler menşeli eşyadan tercihli menşenin tevsiki halinde ilave gümrük vergisi alınmaz. Buna ekstra bir örnek vermemiz gerekiyor. Pan Avrupa Akdeniz menşe kümülasyon sistemini çapraz menşe kümülasyon sistemine dahil bir sistem olarak kabul edebiliriz. Öte yandan bir eşyanın menşei dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu'nun on yedi ila yirmi ikinci maddeleri ile Gümrük Yönetmeliği'nin otuz üç ila otuz yedinci maddeleri çerçevesinde belirlenmekte olup eşyanın menşeine ilişkin değerlendirmenin her bir olay bazında yapılması gerekmektedir. Yani tek bir kuralı burada işletemeyeceğimizi görüyoruz. Ee, burada yazıdan da anlaşılacağı üzere her bir malzemeden çıkan ikinci işlem görmüş ürünün detayına tek tek bakıp ona göre menşe kazanıp kazanmadığına karar verilmesi gerekecek bundan sonraki süreçte. Bu itibarla ikinci işlem görmüş ürünün ilave gümrük vergisine ilişkin kararlar eki tabloda yer alması ve söz konusu eşyada yukarıda belirtilen ilave gümrük vergisi alınmasına ilişkin şartların bulunması halinde, yani menşe kazanımı gerçekleşmemesi halinde ikinci işlem görmüş ürünün serbest dolaşıma girişiminde, girişinde ilave gümrük vergisi tatbik edilmesi gerekmektedir denilmiştir. Ticaret Bakanlığı Uluslararası Anlaşmalar ve Avrupa Birliği Genel Müdürlüğü dolaşım belgeleri hakkında bir yazı yayınladı. Yazıda İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği tarafından koronavirüs salgını nedeniyle Avrupa Birliği ülkelerindeki atere dolaşım belgeleri ve menşe ispat belgelerini düzenleyen kurumların kapalı olması veya yarı zamanlı çalışmasından dolayı ithalat işlemlerinde gerekli olan belgeler tedarik edilirken sorun yaşandığının ifade edildiği ve çözüm talep edildiği belirtilmiştir.
Salgının başından bu sorunların yoğun bir biçimde yaşandığı ve ülkeler arası işbirliğiyle çözümlendiği ifade edildi. O dönemden bu yana ilgili ülkelerde belgelerinin elektronik ortamda düzenlenmesine, belgelerin kopyalarının Türkiye'nin gümrük idarelerince kabul edilmesine başlanması nedeniyle Ticaret Bakanlığı'na yansıtılan bir sorun bulunmadığı da belirtilmiştir. Bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanun genel tebliğ yayınlandı. Bildiğiniz üzere yaklaşık iki hafta önce kanun yayınlanmıştı. Geçtiğimiz hafta içinde de kanun tebliğ yayınlandı. Tebliğe genel olarak bakıldığında geçtiğimiz günlerde yayınlanan kanun ile çok farklı olmadığı görülmektedir diyebiliriz. yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanundaki gümrük ile ilgili alacakların otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihi öncesinde gümrük yükümlülüğü doğan ve kanunun yayınlandığı on yedi on bir iki bin yirmi tarihi itibariyle kesinmiş, kesinleşmiş alacaklar için geçerli olacaktır denilmiştir. Yani buradan kısaca bir girizgah yapmak gerekirse gümrük yükümlülüğü otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihi öncesinde doğması gerekiyor. Bunu kısa bir örnek vermemiz gerekirse eğer gümrük beyannamesinin otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihine kadar tescil edilmesi gerekiyor diyebiliriz kısaca. Tabii buna eklemeler de yapılması lazım ama şimdi çok kısa olarak bu şekilde sınıflandırabiliriz diyebiliriz. Ve on yedi on bir iki bin yirmi tarihine kadar da kesinleşmiş alacaklar için geçerli olacaktır denilmiştir. Şimdi hangi alacakların kesinleşmiş, hangilerinin kesinleşmemiş olacağını aşağıda tek tek üzerinden geçeceğiz. Uzlaşma ya da itiraz süresi geçmemiş ise, uzlaşmaya başvurulmuş ve uzlaşma günü beklenilmekte ise, itiraz edilmiş ve bölge müdürlüğünden karar beklenme, beklenmekte ise alacak kesinleşmemiştir. Bir sonraki slaytta kesinleşmemiş alacaklara devam edeceğiz. Göründüğü gibi bir öncekinde ne demiştik? İtiraz edilmiş ve bölge müdürlüğünden karar beklenmekte ise, karar verilmiş, bölge müdürlüğü tarafından karar verilmiş ama dava açma süresi henüz tamamlanmamış ise, vergi mahkemesinde dava açılmış ve dava henüz devam etmekte ise, itiraz veya temyize başvurulmuş ise, karar düzeltme talep süresi geçmemiş ise, karar düzeltme yoluna başvurulmuş alacaklar için e, henüz kesinleşmemiş diyebiliriz. Görüldüğü gibi e, kesinleşmemiş alacakların yapılandırılması da böylelikle söz konusu olmadığını görmekteyiz. Kanun kapsamında kesinleşmiş alacakların yapılandırılması halinde ödenecek ve silinecek kamu alacakları aşağıda şekilde olacaktır. Gümrük vergi asıllarının tamamı ödenmekle beraber vergi aslına bağlı kesilen idari para cezalarının tümü silinecektir. Vergi aslına bağlı olmayan cezaların ise yüzde ellisinin ödenmesi koşuluyla kalan yüzde ellisi silinecektir.
Eşyanın gümrüklenmiş değerine bağlı kesilmiş idari para cezalarında gümrük vergi asıllarının tümünün ödenmesi halinde gümrüklenmiş değere bağlı cezanın yüzde otuzunun ödenmesi kalan yüzde yetmişlik tutarın silinmesi için yeterli olacaktır. Kabahatler Kanunu'nun iştirak hükümleri nedeniyle kesilen vergi cezalarının yüzde ellisinin ödenmesi halinde de kalan kısım silinecektir diyebiliriz. iki bin yirmi yılı yeniden değerleme oranları tespit edildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından iki bin yirmi yılı için yeniden değerleme oranı yüzde dokuz nokta on bir olarak tespit edilmiştir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz haberlerimiz hakkında web sitemiz w w w nokta mentor gümrük nokta com nokta t r adresini ziyaret edebilirsiniz. Hepinize iyi haftalar dilerim.